Dünya Uygur Kongresi Japonya'nın başkenti Tokyo'da başladı. Uygur Türklerinin sürgündeki lideri Rabia Kadir için Çin yönetiminden Uygurlara baskıyı durdurmasını istedi.
Dünya Uygur Kongresi 120'den fazla Uygur'un yanı sıra bazı azınlık temsilcilerinin de katıldığı bir toplantıyla Tokyo'da başladı. Kongrede konuşan Uygur Türklerinin sürgündeki lideri Rabia Kadir, Pekin yönetiminden baskı politikasına son vermesini istedi.
Barışçıl mücadelemize devam edeceğiz. Umarız Çin Devlet Başkanı Uygur insanları üzerindeki baskıyı durdurur ve otoriter kuralları değiştirmek için reformları yapar. Çin yönetimi biz özgürlük ve insan hakları için mücadele ederken sistematik olarak Uygur insanlarını asimile ediyor. Yok olma tehlikesiyle karşı karşıyayız. Bu durum Çin bölgesel bir güç oldukça ölüm ya da yaşam mücadelesine dönüşüyor.
Kongreye Uygur davasını destekleyen bazı Japon milletvekilleri de katıldı.
Çin'in Uygur halkı üzerindeki inanılmaz insan hakları ihlallerini kınıyoruz. Özgürlük ve demokrasiye kucak açan ülkeler Çin'e baskı yapmak için işbirliği yapmalı. Bizim rolümüzün bu baskıyı oluşturmada önemli rol oynayacağına inanıyorum.
Kongre, 2009'da Uygurların yaşadığı Sincan Özerk Bölgesi'nde meydana gelen ve onlarca kişinin yaşamını yitirdiği çatışmaların ardından ilk defa yapılıyor. Perşembe günü sona erecek kongrede yeni lider kadrosu belirlenecek ve yeni stratejiler geliştirilecek.